Jade kozul kurt. Diyorlar ki Nurdi gel dışarı. Para mı var lan, çıkayım dışarı. Gidelim mi? Aşağıdaki kafeye çay bile olmuş 5 TL'ye. Okula gidiyorum poğaça ayran. 1,5 liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikahlan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında 20 kuruş. Tırrekler istiyor 50 kuruş. 1 dolar 8 TL bu euronun haline ekonomi bıraktı beni. Hamile. Olsun şimdi kuzu kurt. Açlıktan midemde çıkacak kurt. Nurdi bu gidişle parayı unut. Evlen benimle özlem kur. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum fakirim, varoşum, fakirim varoşum ve yok beş kuruşum. Sakın benden borç isteme, don alamadım götüme. Sizinle dışarı geleceğim, her boku yiyeceğim. Hesabı ödemeyeceğim, size kilitleyeceğim. Çünkü galiba anlamadın. Ben fakirim, borç alamazsın. Okula 50 lira mı getirdin? Tost ısmarla tırrek kaçamazsın. Hesabı ben ödemem bebeğim. Borcunu 10 yıl sonra veririm. Pinti değil sadece fakirim. Bu şarkıyı tuvalete besteledim. Anlamadın galiba fakirim. Netflix'e paramı vereyim. Filmleri kaçak sitelerden izlerim. Çünkü ben lanet bir fakirim. Fakirim, varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum fakirim. Varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum fakirim. Varoşum, fakirim varoşum, yok beş kuruşum fakirim. Varoşum.